Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün benim en sevdiğim mezelerden bir tanesi olan patlıcan mezesi tarifim var. Sizler de bu tarifimi dinleyin. Hem et yemeklerinizin hem de mangalın yanında tüketebileceğiniz, öğün olarak da tüketebileceğiniz şahane lezzette bir meze. Öyleyse hemen tarifime başlayalım. 2 adet bostan patlıcanımızı ve 4 adet kapya biberimizi yağlı kağıt serili tepsimize dizelim. Bostan patlıcanı kullanmanızı tavsiye ederim. Patlıcanlarımızın ve kapya biberlerimizin daha yumuşak bir şekilde lokum gibi pişmesi için patlıcanlarımızın üzerine bıçak yardımıyla çizikler oluşturalım. Aynı işlemi kapya biberlerimizde de yapalım. Patlıcanlarımızın ve kapya biberlerimizin üzerine tuz serpelim. Patlıcanlarımızı ve kırmızı biberlerimizi fırınımızda pişirelim. Dilerseniz hazır olarak da alabilirsiniz. Biliyorsunuz ki hazır konservelerde satılan kapya biber konservesi ve aynı şekilde patlıcan konservesi de var. O şekilde de yapabilirsiniz ama daha sağlıklı, temiz olmasını istiyorsanız evinizde fırında da veya ocakta da patlıcanları, kapya biberleri közleyebilirsiniz. Benim fırınımda 45 dakika kadar çok güzel közlenmiş bir şekilde pişti. Şimdi kapya biberlerimin baş kısımlarını koparıyorum. Dilerseniz bu aşamada kabuklarını soyabilirsiniz ya da dilimledikten sonra kabuklarını soyabilirsiniz. İlk önce içindeki çekirdekleri çıkartıyorum. Sonra dilimleyip ondan sonra dış kabuklarını soyacağım. Hangisi hangi yöntemle size daha kolay geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Bu aşamada da kabukları dediğim gibi soyulabilir. 4 adet közlediğimiz kapya biberlerimiz hazır. Şimdi bütün malzemelerimizi sırasıyla buluşturalım. Öncelikle kapya biberlerimizi ekliyoruz. 2 diş ezdiğimiz sarımsağımızı ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı kadar nar ekşisini ekliyorum. 5-6 adet iri bir şekilde parçalanmış cevizlerimi ilave ediyorum. 1 adet limonun suyunu ekliyorum. Damak zevkinize göre tuzunun miktarını ekleyebilirsiniz. Tuz ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. İnce ince doğradığım bir avuç kadar maydanozu ekliyorum. Ve aynı şekilde bir avuç kadar ince ince doğradığım yeşil soğanlarımı ekliyorum. Patlıcanlarımız da fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde közlendi. Şimdi dış kabuklarını bir kenara alıyorum. İçini doğrayacağız. Kabuklarını bir kenara aldıktan sonra bıçak yardımıyla yemeklik olarak doğrayabilirsiniz.
Patlıcanlarımızı da bıçak yardımıyla yemeklik olarak doğradık. Şimdi bütün malzemelerimizi birleştiriyoruz. Karışım kabımızın içerisine patlıcanlarımızı ekleyelim ve kaşık yardımıyla güzelce karıştıralım. Mezemiz hazır. Kurban Bayramı tam da yaklaşıyorken mevsimine uygun patlıcan mezesini sizler de mutlaka deneyin. Çok lezzetli ve hafif oluyor. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyen tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Sizler videolarıma beğeni bıraktıkça ben de sizler için yepyeni tarifler paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki tarifimde tekrardan görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.